100. kez bir şey yaptığınızda DALYA yapmış oluyorsunuz. Yani ben 100. kez gelinlik giyeceğim. İşte 22 seneden beri ben bu camiadayım. Ve 100. kez gelinlik giyiyorum. Ve buraya nasip oldu. Adapazarı'na. Evet, gelinlik giyme vakti geldi. Gelinliğimi giymeye gidiyorum. Hadi bakalım beğenecek misiniz? Görüşürüz. Evet, heyecan dorukta. Bugün yemekte bahsettiğim gibi DALYA günüm. Acaba Türkiye buna hazır mı? Geliyorum.
Hazırız, hazırız, bekliyoruz.
Evet, DALYA gününe böyle çıktım. Ne diyorsunuz? Boş ver gelinliği. <laughs> Damat adayımı buldum. Damadı buldum yani. Çok da güzel oturdu ama. Valla beğendim.
Sizden kaynaklanıyor.
Teşekkür ederim. Yok güzel ama gerçekten çok güzeller. Benim üstüme yaptınız.
Beğendiyseniz hediye ederiz size. Bunu giderken paket yapalım.
Valla ben bundan sonra böyle yürüyeyim. Bir sahne alırım artık, bilmiyorum. <laughs> Bundan sonra kaset albüm çıkartırsam.
Gerçekten çok tarz oldu.
<laughs> Tarz değil
Gerçekten
Bu kadar
mi?
çok tarz oldu.
oturacağını tahmin etmedim pantolon falan.
Ben hiç tahmin etmedim.
Pantolon falan sanki direkt size.
Üstüme yapılmış gibi. Ya ayakkabılar doldu.
Ayakkabılar kaç lira? 44 mü?
Ben bundan sonra hep şey damatlık şey teklifleri alıyormuşum.
39. Ama senin fikirlerin var yani.
Damatlık.
Sana özel parka.
Ben bundan sonra böyle. Evet, güzel otur.
Şöyle alalım bir saniye.
Bundan sonra benim üstümde görüp alacaklar. Gördünüz mü? Ay düğmelere bak, şeylere bak.
Evde yine bir aralım.
Şey kumaşı da çok güzel. Kravat.
Şöyle alalım, bir poz alalım size.
Hemen telefonu verelim.
O zaman ne yapıyoruz?
O zaman ne yapıyoruz?
Şimdi buradan tıraşa gidiyoruz.
Evet, damat tıraşı da olacağız. Daha ne Allah! <laughs> Makyajı boş verelim, ne gerek var? Tıraşlanırız. Biraz da jöle möle olup biter gider. Evet. Gelinimizi daha göremedik ama. Neyse.
Arkadan biraz yeleği sıkarız. Buna gerek var mı?
Vallahi tam üstüme oturdu.
Bunu vereceğiz size, anladık da.
Bana vereceksiniz aynen. <laughs> Ben damatlık alıp gidiyorum buradan.
Sıkmaya gerek var mı acaba?
<laughs>
İyi mi? Şu an.
Böyle hafif belki ha şöyle.
Ters manyel yaptı.
Nasıl oldu ama?
Tarz.
Evet.
Yakıştı mı? <laughs>
Gerçekten yakıştı ha.
Şöyle yapalım. Yeni giymiyoruz biz. <laughs> Vallahi billahi pantolon oldu ya.
Kendimle evleneceğim ben. Biz onu düşünüyoruz bugün.
Pardon.
Hem gelinliği giyip sonra kendisiyle evleniyor, damatlığı giyip.
Bakıyoruz.
Çok güzel oldu.
Değil mi?
Tarz oldu.
Bence böyle bir bunu giyip bir bunu giyip.
Bence çok tarz oldu.
Hani siz dediniz ya şeyi giyin diye, yani abiye. Bence Bence damatlık giyin.
Pardon.
Bence. Abiyenin yerine.
Burayı da alalım.
Evet, çünkü zaten damatlık ve şey ya.
Çok güzel oldu.
Değil mi?
Harika
Değişik bir kombin oldu.
Bence
oldu vallahi.
Gerçekten çok değişik.
Vallahi erkekten daha güzel yakıştı, açık konuşayım.
<laughs> herkes benden alıp bakacak.
Sevgili mağaza müdürüm, böyle delikanlı damat görmüş müydünüz daha önce?
Daha hiç görmedim, ilk defa.
Çok delikanlıyımdır.
Her müşterimiz böyle olsa keşke.
Tek delikanlıyımdır ama.
<laughs> Delikanlı damadım.
Bir de ne olur biliyor musun?
<laughs> Örgülü delikanlı.
Faruk böyle alsana.
<laughs>
Dur böyle al böyle.
Bir de sizi mesela bir bayan kardeş bekleyecekler. Siz böyle mi çıkacaksınız? Herkes şok olacak.
Faruk al böyle.
Evet, herkes şok. Aslında evet, herkes şok olur.
Alıyorum Özgür.
Al böyle bakalım.
Değil mi? Aslında böyle mi yapsak? Nasıl yapsak bilemedim.
Evet.
Gidiyorum. Bye bye. Evet, ben hazırım. Darararam, tarım, tırım. Bir ipucu alın. Lay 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 lay. Ben kasap havasını <laughs> bitiriyorum düğünü. Birazdan lansmanımız başlıyor. Bir sürpriz yapmak istedim dedim. Sürprizim buydu. Oldu mu? Ben dedim ya bugün damatlıklar çok dikkatimi çekti. Çok beğendim ve gerçekten üstüme de oturdu. <laughs> Şaşırdım. Evet, bir de bugün benim için özel bir gün. Bugün Adapazarı benim için özel bir gün. 29 Mart. Neden? Çünkü bugün DALYA yaptım. Neden DALYA yaptım? Bugün 100. kez gelinlik giymiş oldum. Hayatım boyunca, yani meslek hayatım boyunca, zaten sadece meslek hayatım boyunca giydim gelinliği. Ve bu yüzden DALYA yapmış oldum ve damatlıkla da çıkmak istedim. İyi ki de yapmışım. Umarım beğendiniz. Ben çok beğendim.